Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda da camimizde bir hocamız bizi çağırdı. Sağ ve sol tarafa minberde sağlı ve sollu olarak eski tip floresanlar var. İşte elektrikler düştüğü zaman git gel filan yapıyor. Bazen geç alıyor diye. Bunlara hocamız bant armatür almış. Bize de rica etti takar mısınız diye. Biz de bunun montajını gerçekleştireceğiz. Bizim işimiz her yerde arkadaşlar. Camiye gideriz, evlere gideriz, iş yerlerine gideriz, pastaneye, kafelere, her yere gidiyoruz arkadaşlar. Maksat hizmet hasıl olsun. Sizlere faydalı video çekebilmek adına işte video çekiyoruz, montaj yapıyoruz. Sizlere daha fazla bilgi verebilmek adına videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan başlayacağız. Eski floresanlarımızı söküyoruz. Bunlar çok eski tip. Hatta bu kalın tipler 15 sene, 20 senelik malzemedir belki bu. Sonraki floresanlar biraz daha ince. Yakından çekebilirsiniz hocam. Bağlantılar var ya burada. Arkadaşlar bu bağlantıları sökeceğiz. Yerine bant armatürleri takacağız. Evet, bunu söktük. Şimdi yerimiz biraz uzak olduğu için bayağı uzak bir yerdeyiz. Saat de şu an geç. 0.75 kablomuz yok. Ondan ötürü floresanın içindeki kabloları kullanıp değerlendireceğiz.
Tabii şimdi burayı biraz yerlere kablo mablo dökülüyor. Burayı birazdan süpüreceğiz tabii. Bu şekilde bırakmayacağız. Camilerimizi temiz tutuyoruz. Eski tesisat floresana göre yapıldığı için floresanın da ortasında klemens giriş yeri var. Ondan ötürü şimdi biz bunu klemens uydurursak lambaya çok yukarıda olacak ya da çok aşağıda olacak. Şöyle olacak. Yani bağlantı yeri burada bunun arkasında kaldığı için kablo kısa kalıyor. Biz bunu mecbur içerideki kanaldan uzatacağız. Şu şekilde ortalayacağız, ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar bu eski vida yerlerini değerlendireceğiz. Nasıl değerlendireceğiz? Daha önceki videolarımda da sizlere ben belirttim. Burada vida yerleri var arkadaşlar. Şimdi bu plastikler oynuyor. Biz bunları kullanmıyoruz. Kullanmamamızın sebebi biz bunlara buradan vida attığımız zaman orta kısmı bombe yapıyor arkadaşlar. Boşluk yapıyor. Yani sallanıyor diyelim biz ona. Biz onun için ne yapıyoruz? Şu kapağı söküyoruz. Bu kırılmaz arkadaşlar. Şunu şöyle çekip alıyorsunuz. Şu şekilde çıkarıyorsunuz. Yumuşak naylondan yapılmış bir kapak. Mat bir şekilde yapmışlar. Biz şimdi bunu buraya montajını gerçekleştireceğiz. Eski vidaları, eski dübelleri aynı eski yerinde kullanacağız. Ben buradan bir ölçü alacağım. Tam bir klemens. Vidayı içeriden atıyoruz arkadaşlar. Hem vida gözükmüyor. Arkadaşlar kapağı da az önce söktük. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim. Biraz yaklaştıralım kamerayı hocam. Şu şekilde ufak dokunuşla kapağını kapatabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Tabi bunların hepsi pratik bilgi. Şöyle bir söyleyeceğim. Şimdi burası 2 santim yukarıda kaldı. Biraz yaklaştırabilirsin. 2 santim yukarıda kaldı. Bunu bu şekilde takmaya çalışırsanız şöyle çok zorlanırsınız. Onun için biz bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde, o şekilde takmak isterseniz kapak yerinden çıkacaktır. Bunu biz bu şekilde taktığımız zaman şunu şöyle ufaktan aşağıya gönderiyoruz. O oradaki boşluğunu alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi bu şekilde yapacağız. Taktık. Taktıktan sonra tekrar ufak bir bastırmayla yukarı doğru ittirdiğimiz zaman tekrar yuvasına girecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun bağlantısını yapacağız. Valla tam üstüne getiremedik. Eski vida yerlerini kullandık. Normalde zaten bunu kapatmamız gerekiyordu ama duvar biraz yamuk. Şimdi bazen yorumlarda şöyle diyebiliriz. İşte kablonun üstüne takabilirdik. Duvarı burada şişirmişler arkadaşlar. Biz montajı eğer o şekilde yaparsak lamba eğri büğrü duracağı için biz de yine eskisi gibi takıyoruz. Yani eskiden nasıl takıldıysa şu anda aynı şekilde montajını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, montaj işlemimiz bitti. Şöyle ikisi de gözüküyor mu hocam? Şimdi elektriği veriyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.